Gel.
Kızım. Güzel kızım benim.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Her şeyim. Nasılsın bebeğim? Seni görmeye gelmedim diye kızdın mı bana? Konuşmayacak mısın benimle?
Hafta sonları sizinle mi kalacağım?
Evet. Odanı aynı eskisi gibi hazırladım. Çok güzel oldu.
Anne,
Söyle annem.
ben sizinle kalmak istemiyorum.
Ama ben seni çok istiyorum.
Önder o evde olduğu sürece gelmeyeceğim.
Önder değil. O senin baban.
Benim babam öldü.
En azından Önder abi diyebilirsin.
Kısacık bir anda olsa, bir kereliğine bile benim doğru söylüyor olabileceğimi hiç mi düşünmedi? Hiç mi o aklının ucundan geçmedi?
Açma artık bu konuları. Kurtul bu hastalıklı düşüncelerden.
Hastalıklı düşünce. Öyle mi? Senin o hastalıklı dediğin şeyi ben iki sene boyunca her gün yaşadım be. Ben kurtulmak istedim. Ben kendimi öldürmeye çalıştım. Sadece inanacaktın bana. Benim senden başka kimsem yoktu ki. İnanmadın.
Olmayan bir şeye nasıl inanırdım?
Tamam anne. Bundan sonra inansan da hiçbir şey fark etmeyecek. Boş ver. Beni o adamla aynı eve sokma yeter.
Geleceksin. Orası senin yuvan, hayatın. Boşuna korktuğunu, aslında her şeyin senin kafanda olduğunu anlayana kadar savaşacaksın. Ben de senin yanında olacağım.
Anne. Bak. Sana yalvarıyorum, yalvarıyorum. Beni birazcık olsun seviyorsan. Şu kadarcık. Beni o adamla aynı eve sokmasın.